Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı kurabiye yapacağım. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir karıştırma kabına oda sıcaklığında 150 gram tereyağı alıyorum ve üzerine bir adet yumurta ilave ediyorum. Ve bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Siz isterseniz pudra şekeri de ilave edebilirsiniz. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce birbirine yediriyorum. Şekerimin de biraz erimesini sağlıyorum. Bir su bardağı un ve bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Aldığı kadar un olduğu için unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi bunları yavaş yavaş yoğuruyorum. Biraz yoğurduktan sonra ikinci su bardağı unumu da ilave ediyorum. Tekrar yoğuruyorum. Yarım su bardağı daha un ekliyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Siz de ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Biraz yoğurduktan sonra bir parça hamur alıyorum ve şekil alıp almadığına bakıyorum. Kurabiye hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı unumuz kaldı. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Şimdi kurabiye hamurumu yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Kurabiyemin üzeri için kullanacağım mor haşhaş. Bazı yerlerde mavi haşhaş da diyorlar. Şimdi hamurumu biraz yoğuruyorum. Buzdolabına koyduğumuz için hamurumuz biraz sertleşti. Biraz yoğurursak elimizin sıcaklığıyla yumuşuyor. O zaman daha güzel şekil alıyor. Siz de bu şekilde yapın. Ama çok da yoğurmayın. Bu sefer yağ salar. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve yuvarlak şekil veriyorum. Hamurum bitene kadar bu şekilde hepsini yuvarlıyorum. Fırın kağıdı serdiğim tepsime diziyorum. Büyüklüğünü ve şeklini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi tepsiden bir adet yuvarladığım kurabiye hamurunu alıyorum ve ilk önce yumurta akına, daha sonra da haşhaşa buluyorum. Bu şekilde hepsine devam ediyorum.
Kurabiye hamurumun ölçülerini açıklama kısmından bakabilirsiniz. Üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama yumurta akı kurabiyenizi daha kıyır kıyır yapıyor. Ve haşhaşlar da ağzınıza çıtır çıtır geliyor. Mutlaka deneyin. Önceden ısıttığım 180 derecelik fanlı fırının orta katında 20 dakika pişiriyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Kurabiyeleriniz piştikten sonra tepside bırakmayın. Kağıdıyla birlikte masanızın üzerine alın, soğumaya bırakın. Daha sonra servis tabağına alabilirsiniz. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.